Emin Bey, kulak ve görme ve işitme problemleriniz vardı. Size biyoenerji ve kristal taşları seanslar uyguladım. Güzel bir sonuç aldık. Anlatır mısınız gelişmeleri, hikayenizi?
1996 yılında baş dönmesi bulantıyla başladı, kulak problemi.
Evet.
Sonra çınlama uğultuyla devam etti. Şiddeti artınca 99 yılında Meniere ve sinir ameliyatı oldum. Ameliyattan sonra sağ kulağımı tamamen kaybettim. Hiç sesleri ayıramadım.
Evet. Hı hı.
Sonra sol kulağımda da zar kapanması yapıldı. Ama gitmedim, doktor kalmamıştı. Şu anda, evet, şu anda Süleyman Bey'le 5 seansla daha net duymaya başladım.
Türkiye'nin her yerinde. Çeşitli yerler. Benimle.
Daha iyi bir sonuç aldım. Gözlerimde bulanıklık vardı. Şu anda o da gitti.
Çok güzel.
Şu anda çok mutlu ve iyiyim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah'ım inşallah şifana devam ettirsin.
Amin inşallah.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.